Tuş tamam. Şunlardan kullandım. Şu tetikleme için. Şaseyi şuradan aldım. Anahtarım olmadığı için bunu sökemedim. Ee, kabloyu buradan dolandırıp buradan geçirip buradan çıkardım. Tuş böyle. Şu tuş aydınlatmasının gücü, onu almayacağım çünkü tuş yeşil. Şununla ana gücü aldım sigortadan. Sigorta da burada. Arkada görebiliyor musun? Şurada bir yerde. Heh. Aynen şöyle. Şimdi kontak açık. Bastım. Açıldı.